Abdülhamit Han'ın tahttan indiriliş sürecinde, Osmanlı Devleti'nin yıkılış sürecinde ve İsrail terör devletinin kuruluş sürecinde iki tane isim ön plana çıkıyor. Bunlardan bir tanesi Emanuel Karasu, diğeri de Theodor Herzl. Emanuel Karasu, Abdülhamit Han'ın tahttan indirilişindeki en önemli isim. Bu kişinin yeğeni var ki bu isim de İzak Karasu. İzak Karasu bugünkü Danone markasının kurucusu olarak geçiyor kardeşlerim. Ve bu aileye ait bu marka hala daha dünya çapında faaliyet gösteriyor. Acı olan ise kardeşlerim, Osmanlı Devleti'nin yıkılışına sebep olan bu aile, daha ötesini söyleyelim, İsrail terör devletinin kuruluşunda var olan bu aile bugün on binlerce masumun, mazlumun, çocuğun, gencin, yaşlının, bebeğin öldürüldüğü, şehit edildiği bir ortamda bu isimlerin markaları hala da ülkemizde faaliyet gösteriyor. Şöyle ki kardeşlerim, Türkiye'de 15 bine yaklaşan şube sayıları olan BİM, Şok, A101 gibi marketler bu Danone markasını maalesef Türk ismiyle üretiyorlar ve satışına devam ediyorlar kardeşlerim. Dost isimli marka BİM'in ürünü, meyveli bir yoğurt kardeşlerim bu Dost. Çevirip baktığınız zaman bunu Danone tarafından üretildiğini göreceksiniz. Yani ismi Dost ama içeriği düşman kardeşlerim. Çünkü zaten ambalajı pembe, yazılar da pembeyle yazılmış. Çok fazla belli olmasın diye sizler yarın uğradığınız zaman veya uğradığınız bir günde dönüp bakabilirsiniz kardeşlerim. Şok isimli market biliyorsunuz Ülker grubuna ait. Onların da 15 bine yakın şubesi var. Çevirip baktığınız zaman kardeşlerim, kutunun üstünde mis yazıyor. Ama Danone tarafından üretildiğini göreceksiniz. Yani ismi mis ama içeriği pis diyebiliriz kardeşlerim. Bu da A101 markasının kreması. Bir Şah isminde üretilmiş. Ama çevirip baktığınız zaman kendiniz de bakabilirsiniz. Danone tarafından üretilmiş. Meyveli yoğurtlar da o şekilde kardeşlerim. Bakıyorsunuz, Milkino ismiyle satışa sunulmuş ama içeriğini Danone üretmiş. A101'in ürünü. Burada yine meyveli bir yoğurt var. Şok marketin satışa sunduğu bir ürün. Mis adı altında satılıyor ama Danone tarafından üretilen pis bir ürün kardeşlerim. Bu konuda tüketiciler olarak bizler çok dikkat etmemiz gerekiyor kardeşlerim. Hele ki şu süreçte binlerce, on binlerce kardeşimizi şehit verdiğimiz bu süreçte biraz daha dikkat etmekte fayda var. Sadece tüketici